Balıkesir'den herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlar dışarıda. Son durum böyle. Kuşlar bayağı sağlıklı. Şöyle yavrularımız aşağı inmiş. Maşallah demeyi unutmayın. Bayağı büyüdüler. Arabamız burada. Nuhidimiz burada. 5 tane yeni güvercin aldım. Biri bu tip. Arkadaki üçü. Bir de şuradaki mavi gibi olan. Bu beşini yeni aldım. Mezattan aldım. Şu çok güzel. Bangoya benzeyen. Çikolatamız burada. Tipimiz burada yeni gelen. Çakalımız burada. Yavrularımızın biri burada. Diğer ikisini kendim besliyorum. Elle besliyorum. Buna annesi babası bakıyor.
Şu da benim çakalın yavrusu. Ondan bu. Bu erkek olan, bu dişi olan. <clears throat> Mantolumuz burada. Bu da eşi, siyah baska. <clears throat> Bu da benim önceki kırma, siyah beyaz olan, arkada olan. Bu Nuhudi'yi de çok beğeniyorum ben. Kibar bir kuş. Uysal. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler.